Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ana hesabımdayım. Top açılışı yapacağız. 15 Şubat günlerden Perşembe. Player of the Week geldi arkadaşlar oyuncuları. Güçlendiricili oyuncular var. 16 hesabımda bu Player of the Week güçlendiricili oyuncularından top açılışı yapacağız. Tümünü gör diyelim. 3 tane futbolcu bizim için önemli. Erling Haaland, Jude Bellingham, Declan Rice. Bu üçü de güçlendiricili Player of the Week olarak yer alıyor. Diğer 8 tane futbolcu normal Player of the Week kartı olarak yer alıyor. Theo Hernandez, Bastoni, Bruno Guimaraes, Orsolini, Onana, Hajradinovic, Türkiye Trendyol Süper Lig'de Kasımpaşa'dan, Talbi, bir de Jaime Mata. Bir tane ücretsiz top açma hakkımız var. İnşallah ona Erling Haaland'ı çıkartırız. Basıyorum, bastım. Bakalım ücretsiz topa hangi futbolcu geliyor. 3 tane de My Club parasıyla top açılışı yapacağız. Sadece balon uçtu. Ne renkli yandı, ne orta saha yeşil oldu. Ve Declan Rice mı geliyor? Evet. Declan Rice geliyor arkadaşlar. 96'dan 99 güçlendiricisiyle 100 oluyor arkadaşlar. 3 topun ikisine de Jude Bellingham ve Erling Haaland gelirse inanılmaz olur arkadaşlar. Bakın 97 3'te A formda geldiği zaman her hafta takımımızda 100 olacak. Gerçi yüzlük Pep Guardiola var. 102'lik Patrick Vieira var. Ama biz Erling Haaland'ı istiyoruz 101'lik. Geliyor mu Erling Haaland? Geliyor mu? Jude Bellingham da olur. Erling Haaland da olur. Yapma. Lig 1'den Talbi geldi. İki tane daha açma hakkımız var. En azından Erling Haaland'ı çıkarmak istiyoruz. Jude Bellingham var zaten 99'luk. Hadi be Haaland. Gel be oğlum. Çok istiyorum seni Erling Haaland. Gelir misin? Gelmem diyor. Gelir misin? Gelmem diyor. Bastoni de geldi. Son top. Son topa Erling Haaland gelmesi lazım. Erling Haaland için top açıyoruz. Yapma be Haaland'cığım. O kadar çok istiyoruz ki gider Jude Bellingham'ı verir bize ya. Ver Haaland'ı ver. Haaland'ı ver. Yansın buralar. Bir iptal, iki iptal. Haaland'ın üzerinde duralım. Hadi be Haaland gel be.
Hadi be Haaland'cığım, gelir misin? Allah'ım inşallah Erling Haaland gelir. Basıyorum, bastım. Bakalım kim gelecek son topa. Ana hesapta. Ortası yeşil yanıyor ama kim geliyor? Yapma be. Ve Erling Haaland geliyor. İşte bu. Taktiğimiz işe yaradı. 1-2-3 iptal dedik. Haaland'ın üzerinde durduk. <coughs> Erling Haaland'ı getirdik. Harika, mükemmel. Sarı çıyanım Erling Haaland'ım geldi. Hemen bunları takıma alalım arkadaşlar. Bu hesap çok şanslı zaten. İstediğimiz 3 oyuncudan ikisini getirdik arkadaşlar. Bakın Erling Haaland. Kime bay bay diyoruz? Sana bay bay diyoruz. KDB'ye de tek atmıştık. Ve tabii ki de Erling Haaland'ı alırız arkadaşlar. Declan Rice'ı da alırız. Sana da güle güle. Tabii hangisi daha iyi bakacağız şimdi. Hız yakın. Hızlanma Pep Guardiola daha iyi. Dayanıklılıkta Declan Rice iyi. Defansif farkındalıkta Pep Guardiola iyi. Biz Declan Rice'ı alalım arkadaşlar. Top sürmeye bakmadık. 79. Pep Guardiola'nın top sürmesi 77. Tamam. Declan Rice olsun arkadaşlar. Ana hesabımız her zamanki gibi çok şanslı. Pazartesi günü İngiltere defans oyuncuları gelecek. Eğer iyi futbolcular gelirse bu hesaptan veya 16 hesabımdan top açılışı yaparım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haaland istedik. Haaland geldi arkadaşlar. Zico'dan dolayı da top sürmeye de artı 1 veriyor. 74-75 oldu. Fiziksel temasa bakar mısınız? Bitiriciliğe bir bakın arkadaşlar. Şut gücü de efsane. Erling Haaland. Harikasın Erling Haaland'cığım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.